Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Weka programını nasıl kullanıldığını öğreneceğiz. Aynı zamanda Excel dosyasından Weka programına verilerimizi nasıl aktaracağımızı öğreneceğiz. Bunun için ilk önce eğer herhangi bir Weka programınız yoksa Weka'yı nereden indirebiliriz onu söyleyelim. Weka'yı Google'dan www pardon Abdullah ya da şöyle yapalım. Weka Abdullah Karkaya diye aratırsak Google'da hemen site karşımıza çıkıyor ve tıkladığımızda evet, buradan şuraya tıklayarak Weka programını bilgisayarımıza indirip kurabiliriz. Evet, şimdi Weka'yı nasıl kullanacağımızı öğrenelim. Weka'ya geçmeden önce Weka'nın desteklediği ARFF dosya tipini elimizdeki Excel ile kayıtlı verilerimizi nasıl dönüştüreceğimizi öğrenelim. Öncelikle Excel'e verilerimizi yüklüyoruz. Biz hava şartları altında oyun için karar verilen, oynanıp oynanmaması için verilen kararların... Ya oğlum bir git ya.
Tamam oğlum, devam et.
<clears throat> Örneği üzerinden gideceğiz. Öncelikle burada niteliklerimizi koyu olarak işaretleyelim ki karışmasın. Şimdi Excel'de verilerimizi bu şekilde yükledikten sonra dosyayı farklı kaydete geliyoruz. Farklı kaydetten yeni dosyamızın adı oyun olsun. Şuraya tıklayarak yani CSV virgülle ayrılmış dosya tipini seçiyoruz ve bu şekilde kaydediyoruz. Gelen bütün uyarılara evet deyip kapatıyoruz. Şimdi gördüğümüz gibi bu CSV4 virgülle ayrılmış dosya tipindeki oyun verilerimiz. Bunun üzerine sağ tıklayıp buradan düzenleye geldiğimizde Notepad'de açacaktır bunu. Şimdi burada bir dizi kodlamalar yapacağız. Öncelikle <clears throat> ilişki kuralım. Relation. Burada herhangi bir şey yazabiliriz. Biz oyun yazacağız. Burada çalışmanızın adını verebilirsiniz. Daha sonradan özellikleri yani nitelikleri tanımlayacağız. Burada özelliklerimiz yani attribute olarak niteliklerimiz ne? Hava, Hava. Hava bütün niteliklerimizde değerlerimiz sözel olduğu için string yani cümle tipini tanımlıyoruz burada string olarak. Aynı şekilde diğerleri için de hemen kopyalayıp yapıştıralım. Hava ikinci niteliğimiz ısı. Bundan dolayı buraya ısı. Nem. Daha sonra rüzgar. Burada rüzgara dikkat edelim. Ü harfi Türkçe karakter. Onun için hemen değiştiriyoruz. Aynı zamanda burada da aynı. Rüzgar yazıyoruz. Son niteliğimiz oyun. Oyunda yazdıktan sonra şu şekilde bu satırı silmeyi unutmayalım. Şunlar artık burayı siliyoruz ve şuraya verilerimizi yazıyoruz. Hemen kaydetmeden önce yapmamız gereken son işlem noktalı virgülleri, tamam, noktalı virgülleri virgüle çevirmek. Buradan hemen biçimden, düzenden değiştire geliyoruz. Noktalı virgül yerine da yeni değer olan virgülü koyup tümünü değiştir dediğimizde şimdi dosyamız hale geldi ve sonunda farklı kaydetten buraya oyun yeni olsun nokta dosya tipimizi yazıyoruz. Arff ve bu şekilde kaydettiğimizde artık şu masaüstümüzde yeniden kaydı olan oyun dosyası Weka'da açabileceğiz. Şimdi Weka programımızı açalım. Arıyoruz. Weka. Burada açtıktan sonra evet, Weka geldi. Hemen Explorer'a giriyoruz. Tarayıcıya. Buradan Open File deyip masa üstümüzdeki oyun klasörünü açıyoruz ve gördüğünüz gibi dosya tipi arff oyun dosyasını açıyoruz. Open dediğimizde verilerimiz buraya geldiğini görüyoruz. Daha sonra bu verileri bir filtrelemeye tabi tutacağız. Buradan filtre tipini seçiyoruz.
Şuradan filtre tipini olarak da özelliklerimiz string'ti. Stringleri nominale çevireceğiz. Yani buradan string to nominali seçiyoruz. Ve buraya geldiğimizde bütün veriler olduğu için sadece son veri değil, last yerine 1, 2, 3, 4 ve 5 bütün veri gruplarını seçiyoruz. OK deyip onayladıktan sonra Apply deyip uyguluyoruz ve burada grafikler oluşuyor. Bu grafikleri gördüğümüzde doğru yolda olduğumuzu söyleyebiliriz. Aynı zamanda burayı unutmayalım. Son kararımız, yani <clears throat> oyun niteliğimiz bizim karar mekanizmamız olduğu için bu oyunu seçiyoruz. Eğer program otomatik algılamazsa, farklı bir şey algıladığında buradan kendimiz düzeltiyoruz. Şimdi bunu bir sınıflama yapacağız. Sınıflama, classify, cluster kümeleme, associate da birliktelik kuralları algoritmaların olduğu, zaten veri madenciliğinde 3 temel çalışma vardır. Sınıflama, kümeleme ve birliktelik kuralları. Biz sınıflama çalışması yapacağız. Burada using training set diyoruz. Yani <clears throat> bir veri kümesi kullanarak eğitim verisi kullanıyoruz burada. Bu anlama geliyor training set. Eğitim verilerini kullanarak bize bir karar mekanizması oluşturacak, karar ağacı oluşturacak. Buradan training set seçtikten sonra hemen start'a basmıyoruz. Buradan kullanacağımız algoritmayı seçiyoruz. Algoritmamız trees, şuradan açılan trees açıldığında ID3 algoritması veya C48 C4.5 algoritmasıdır bu da. Buradan algoritmalardan herhangi birini seçebiliriz. ID 3'ü seçtiğimizde şimdi start'a basıyoruz ve çalışıyor. Evet, gördüğümüz gibi hatalarımız %0. Yukarıya geldiğimizde karar ağacımız oluşmuş aslında. Bu durumda hava güneşli ise neme bakıyoruz. Nem yüksekse oyun oynatmıyoruz. Hayır, nem normal ise oynatıyoruz. Hava bulutluysa direkt oynatıyoruz. Eğer hava yağmurluysa bu sefer rüzgara bakıyoruz. Rüzgar hafifse oyun oynanıyor. Kuvvetli ise oynanmıyor. Şu anda bunu sağa tıklayıp Visualize Tree dediğimizde yani bu karar ağacını gösterecek ama burada aktif değil ID3 algoritması için. Bunun için şunu da gösterelim. Farklı bir algoritma seçiyoruz buradan. J48, yani bu C4.5 algoritması. Şuradan çalıştırdığımızda yine aynı sonucu verecek ve buradan sağa tıklayıp Visualize Tree dediğimizde bize karar ağacı şeklinde de verecektir bunu. Dersimiz bu kadar. Ben Abdullah Karakaya. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.